Heilbronn'dan Ümit Yörük isimli bir e, dinleyicimiz ve aleyküm e, selam. Küfür diyarında yaşamın hükmü nedir? Ne kadar kalabiliriz e, burada? E, evet. E, bir Müslüman imkan dahilinde küfür diyarında hiç kalmaması, Dar-ı İslam'a e, gitmesi en doğru olan budur. Ancak e, eğer zaruri bir durum varsa e, kalınabilir ve imkan dahilinde İslam güzelce e, yaşanır ve oradaki gayrimüslimlerde İslam tebliğ edilmeye çalışılır. E, tabi bu tebliğ öncelikle yaşantıyla ve güzel ahlakla olacak. E, Allah-u Teala hepimizin ilmini artırsın muhterem kardeşim. Sivas'tan